Aldığı zaman, yere vurduğumuz zaman eğilme yapıyor veya bir şey yapıyor. Ama ceviz ağacının öyle bir özelliği var ki on bin rakımda da olsa, sıfır rakımda da olsa patlama ve çalışma özelliği yapmıyor.
Yani bu sandalye Gürgen'den olmuyor.
Tabii olmuyor yani. Mesela ceviz ağacının bir özelliği daha şu vardır.
Özellikle ceviz olacak.
Gece oksijen salgılayan dünyada tek ağaçtır.
Peki siz o ağaçları belli zamanlarda kesiyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki belli zamanlarda kesiyoruz. Mesela ay dolunayken keseriz. Ay hilal şeklindeyken kesersek kurt yer bu ağaçları. Ha, her ağacı yer yani. Bir ceviz ağacın değil.
Ha, bu da çok özel bir bilgi oldu.
Evet, özel yani bunları biz ağaçları da kendimiz kestiğimiz için yani bir hazır ana ağaç almayız biz yani. Yani onu da kendimiz keser hazırlarız. Yani biz de diyoruz ya onun için e, on, oturana, gravilene on tane sandalye veriyoruz diye. Yani bir şeyleri bildiğimiz için veriyoruz. Yani normalde sıradan bir ağaç alsam ben o ağaca güvenmediğim için veremem yani o özelliği. Ama ben bunu kendim kestiğim için, hazırladığım için sıfırdan kütük halinden bu vaziyete getiriyoruz.
O yüzden çok kıymetli.
Evet, o yüzden kıymetli yani.
Evet. Ermenek sandalyesi.